Selamlar arkadaşlar. Bugün prototip hep taşlı Pyke deniyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben bunu aslında bir, bir yıl, bir yıl mı yok? sekiz ay önce falan çekmiştim daha videoları silmeden önce. Baya güzel oluyordu. Bakalım şimdi nasıl olacak. Yanımda Ömer'le Recep var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş buldum abi.
Merhaba kanka. Çok iyi kanka.
Arkadaşlar Yasuo şimdi Recep'e küfür etti. Recep de Discord'a gelsin diye şey yaptı. Yani olay olay bundan ibaret.
Link attık.
Arkadaşlar bu arada Ömer de videoda.
Discord gelince de chatten
Ömer'in gözünden görmek istiyorsanız onu bir gitmeyi unutmayın. Linki bırakacağım.
Aa, durun ben gidiyorum aşağı.
Bir selam verin. Ömer'e selam verin abi. Bir iki yüz beş yüz abone olsun Ömer. bin abone olsun. Kanka cevap vermiyor.
Yok yok.
Küçük ya yaşı o yüzden. Kanka ben öldüm.
Topta Rengar'a vuruyor ya.
Kanka kanka öldüm kanka.
Öptüm.
Arkadaşlar bayağı hasar yedik Ömer.
Kanka kanka. Leona zırh almadan onu çıkaralım abi.
Kanka bu adam hile.
Abi.
Kara hasat var arkadaşlar şimdi.
Siktir. Siktir.
Tamam kanka vur vur vur. Uy. Bu benim videolarım dalga geçiyor arkadaşlar. Dislike atmayı unutmayın diyorsun. Uy gördün mü?
A!
Kanka kanka ya. Vur.
A! Flash attı lan.
Flash attı. Kanka kanka kanka.
A, gerizekalı.
Kanka ama gerizekalı dedin de adam. Abi çalacaktım ya.
Abi bu kadar abi.
Arkadaşlar prototip taş gerçekten çok iyi oluyor ama support'ta güzel oluyor. Mid'de, mid'de de denerim. Size bir like atmayı unutmayın. Ömer'e
At, atmayan Ermeni.
<laughs> atmayın Ermeni moruk. Kanka bak bunu aldık, bunu aldık, okey. Al oğlum. Helal. Ya yanınızda ben olursam arkadaşlar bilin ki win almışsınız demektir.
Ya A D C'si iyi, bu da övünüyor işte arkadaşlar.
Ha, aynen. Abi şimdi elektrik ver geldi arkadaşlar. Elektrik ver güzel oluyor şu an başlarda. Ömer baba gelirse bir... Aa keşke yeseydim ya.
Vay.
Manam bayağı gitti. Neyse pratik zekam var. Elektrik verim var, patlatmamız lazım Ömer. Bana E atsın lütfen, E at bana.
Kha'Zix sizde.
Gel gel Ömer gel gel gel.
Sıkıştı. Aa Kha'Zix niye geri gitti?
Abi bak bu kadar farm var ama lanet olsun lanet.
Kanka Kha'Zix bize gelecek diye Kha'Zix bizi dolandırdı kanka, armut gibi.
Kha'Zix. <laughs> Kha'Zix Kelço kanka sizi kandırdı. <laughs>
Kanka dolandırdı bizi ya. Aa, arkadaşlar Ace'ini tahmin edeceğim, izleyin.
Ameliyat teyzesini. Ah be.
Kardeş ya.
Aha bunu bunu keselim, gel gel. Ömer helal. Bunu, bunu kes.
Uy, Ömer'in oynayışa bak.
Kanka tamam çık çık.
Ay, lanet olsun lanet.
Ömer zor olanı kesti oğlum. Bak elinizin altındakini kesti.
Helal lan harbiden ha, şeyi kesti. Arkadaşlar yani ben olduğum için.
Lan ya Cihat sen niye benim tuş atamalarımı <laughs> değiştirdin? Pembe totem attım şuraya.
Abi hesap paylaşımı var yoksa Riot League of Legends.
<laughs>
Pembe totem attım şuraya.
Nasıl alıyorum ben Renekton lan?
Tamam.
Cihat.
Tamam kanka tamam. Arkadaşlar gördünüz mü, kışkırttım mı arkadaşlar?
Bana bak.
Bir zorlu bir matchup varsa karşınıza alın. Görürsünüz yani her türlü işlevi görüyor. Ben şu an tam ürünü anlatamadım ama siz zaten anlıyorsunuz. Şu an hem sohbet hem de eğlenceli oluyor. Bir de bir şey deniyoruz. Bir sihirli yıldız var. Yavaşlatacağım adamı. Kanka kanka. Gördün mü oynayışı?
Çok iyisin abi.
Helal. Şimdi bize yenilmez geldi arkadaşlar.
Oğlum Lilith yine bana gelecek.
Yenilmez kötü oluyor. Ama adam doşlamadı. Ömer oynar mıyız kanka?
Oynarız kanka.
Kanka kanka Ezreal ah.
Aa bana geldi, bana geldi.
<gasps> Öldüm kanka. Abi Ömer kötü oynadı ya.
T P attım ben, T P attım, T P attım, T P attım Ömer vur.
Lanet olsun.
Helal.
Tipi attım diyor ya. Çocuğu gaza getiriyor.
<laughs> Hayır. <laughs>
Abi bu arada geleceğin pazarı aldım. Borca giriyorum arkadaşlar. Faizli. Allah korusun.
Oğlum faiz aram lan.
Evet kardeşim. Bunu bekliyordum sizden, helal. Arkadaşlar ne demişler?
Ben
Ne demişler değil. Bakara suresine bakabilirsiniz. Faiz haramdır arkadaşlar. Yani siz faize girdiğiniz zaman peygamber ve Allah'la savaşa girmiş gibi oluyorsunuz gençler.
Yasuo yap oyununu. Tövbe yarabbim <laughs> diyorsun.
Harbi.
Diyorsun oğlum.
Vallahi öyle. Ayette öyle yazıyor.
Kim dedi kanka?
Evet evet öyle yazıyor kanka.
Ayette öyle yazıyor.
Oha. O kadar mı kötü?
O kadar kötü kanka.
Cihat. Cihat.
Kanka, kanka ya.
Beyler midi tutsanıza ya. Kha'Zix midi tut.
Kanka öldüm kanka. Kanka yardım et kanka. Kanka ama Ömer.
Ben ne yapayım oğlum?
Kha'Zix.
<laughs> Arkadaşlar fetva verelim derken öldük ya.
Oğlum Yasuo lane'imi çaldı lan, mid'e gidiyor. Hakan senin.
Uy, Ömer'i kastırdık arkadaşlar. Bizim ölmemize bakmayın. Bu biraz eğlenceli bir video olacak.
Yasuo yine mi öldü ya?
Aa arkadaşlar.
sıfır beş olmuş ya.
Ha. Gayet güzel be. Baba bu oyunu oynuyor gibi arkadaşlar. Şaka, adam çok kötü.
Ya video başlığı gelen sekiz yüz kay taşıdık falan olsun kanka, şuna bak.
Kanka başlık çıktı diyorsun. Ömer yok ki abi, A D C'm yok. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ya arkadaşlar takımımda her yere faydalı olmaya çalışıyorum işte.
Ya benim bu item can çalmam veriyor şey.
Uy.
Basınca can mı geliyor bana?
Kan biçen mi kanka? Kan içen mi? Adamların aynen.
İçen.
Can geliyor kanka. Eğer beş kişi atarsan full can oluyorsun direkt neredeyse.
Aa dur. Ama can Rengar'ı atla edemem bence, base atayım.
Abi o Ömer yokken X P'leri götürdük ama o güzelmiş.
Ben bu Rengar'ı tekleyeceğim birazdan, iyi izle.
Tamam.
Ölecek o Rengar.
Ne yapayım?
Heh.
Kanka bana salsana lütfen bana.
Abi oyun pingi çok iyi ya.
Bana lütfen sal. Bana sal lütfen. Sağ ol. Abi A D C'nin kill delenen support mu olur ya?
Niye salıyorsun? C Ömer A D C'sin sen.
Bilmiyorum oğlum, ağladı işte, ben de salayım dedim. Ne yapayım.
<laughs> Aa.
Her oynadığın her eli kazanıyorsun kanka. Cin oynamana gerek.
Kanka kanka kanka.
Öldünüz orada yalnız ha. Of Lilia güzel oynadı.
Kanka ben daha iyi oynadım.
Çok güzel.
Cihat geleyim mi lan? Gelmiyorum ben farm.
Kanka Ömer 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 Ömer.
Allah.
Rengar yok ha. Rengar yok ama ultisi yok.
Allah.
Rengar yok, ultisi yok.
Allah kahretsin.
Bana
Ömer şu Renekton'a vur kanka. Kanka kötü oynuyorsun ya.
Abi ya.
<laughs> Adam var burada. Aa şey geldi arkadaşlar. Basıyorum, basıyorum yırtıcı. Hızlı koşuyorum. Dal dal dal, buna da dal. Yırtıcım var.
Bu Lilia da oraya geliyor galiba ha.
Gel oğlum ya. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? O kill'i ben almak istiyorum ya.
Lilia oraya geliyor, ben söyleyeyim.
Hayır be. Hii, bana...
Lilia oraya geliyor.
Tamam kanka. Ya arkadaşlar bir tık carry yapıyoruz oyunu ama neyse. Base atalım. Seyyah alacağım. Prototip bayağı iyi oluyor. Ömer'i nasıl kastırdık gördüğünüz gibi.
Kes. Salak salak salak. Kes kes lan, kesin onu ya.
A!
Kanka bırak ölsün o çocuk. Bir şey yapamayız ona. Kanka kanka kanka. Kanka oyna.
Geliyorum ben arkadan. Şş, geliyorum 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 alo.
Ultim var, ultim var ama arkadan iş yapmam lazım.
Kanka vur vur.
Geldim.
At ultini at at, gelemezler.
Devam edin devam edin devam edin.
A, vurmadı hileyi.
Aha Lilia burada.
Kanka vur buraya.
Tam bunlara geldim.
Kanka Allah seni ne yapmasın ya. Ne kadar kötüsün ya.
Lan dur geldim, ölmeyeceğim. Oğlum ben ne can çektim lan.
Güzel.
Lilia da var burada galiba.
Gel. Ya oğlum vursanıza ya.
Salın lan killleri.
Abi Ömer çok kötü ya.
Niye lan?
Bilerek yapmadın değil mi bunu? Bilerek yaptın değil mi?
İlk başta Lille Lili Lilia'yı vurmaya çalıştım. Vuramayınca sinirim bozuldu.
Rengar dokuz level kalmış.
Abi Ömer yani Allah affetsin, ne kadar kötüsün ya.
Tamam ben base atıyorum o zaman.
Kanka Ömer gel gel Ömer.
Cihat, Renekton döver bizi.
Yok dövemez.
Niye? Ömer sekiz kill'in var kanka. iki tane vur da ölsünler direkt.
Ömer abi Allah Ömer'i affetsin ya.
Ben ne yapayım oğlum? Hasarım yok ama şu an hala. Bak.
Var oğlum, nasıl yok? sekiz kill'in var lan.
Aa bizimki ne yapıyor?
sekiz kill hasar demek değil kanka.
Ne yapıyorsun sen? A P mi çıktın kanka o zaman?
Güzel.
Evet kanka. Cihat.
Cihat'a bir yardım.
Kanka kanka oynadım bu arada.
Cihat oynadın oraya.
Oynarız abi.
Cihat oynadı oynadı. Uy!
Uy.
Oğlum İlgiyi gördünüz mü?
Oğlum çok iyi oynadım lan.
Beyler geliyorum geliyorum. beş kişi engelleştireceğim.
Ama uyuştum ya.
beş kişi engelleştireceğim.
Kanka ora, oyna buraya kanka. Ultim ama ultim yenilenmedi ki.
Olsun olsun gel Cihat, güçlüyüm Cihat gel.
Kanka hiçbir şeyim yok.
Lan gel güçlüyüm, bana güven.
Kanka adam bana bak beni öldürtüp duruyor böyle yapıyor ya.
Lan ne seni öldürteceğim lan mısın? Ben sana güçlüyüm ben.
Kanka bak Rengar burada bana verdi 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 yapıyor şu an.
Ya beş ya Rengar dokuz on level bir şey ya, ne olacak?
<chuckles> Sen bir şey. Ne olacak?
Support'um moruk. Abi salsana kill'imi.
Lan yüz, ne? Kilim mi? Kilim diyor bir de bak utanmadan.
Sizin yüzünüzden farm yapamadım abi ya. Bu ne ya?
Ulan ben herhalde şu an bir ve beş falan atarım, bu ne lan? Niye bu kadar güçlüyüm?
Kanka ben saldım kill'leri çünkü. Ne, ne olsun yani. Gerçi pardon normal oyun.
Olsun kanka. Ben yine de zevk alıyorum böyle.
Oğlum zaten böyle zevk alıyor arkadaşlar. Dereceye falan girmeyin arkadaşlarınızla.
Flash keşke bunu atmasaydım ya.
Girin abi. El, elo kasınca bir şey olmuyor bakın. Milyon tane sporcu var zaten. Siz lig yükselseniz ne olur? Öyle düşün.
Ömer çalma Ömer. Kanka.
Kanka vur. Leone'yi biraz vur. Ben de. Ne yapıyorsun oğlum?
Ömer bırak ölsün kanka.
Mal mı lan bu çocuk?
Ömer bıraksana şu işi ölsün.
Kanka kanka lütfen çift buff istiyorum.
Aa, lanet olsun abi.
Güzel. Nasıl gördü lan beni?
Of, altın fetişi.
Aa. Ömer lütfen biraz vur Ezreal'ı Ömer. Alırız kanka bunları, alırız.
Dur dur.
Hop bir anda fake'i gördün mü Ömer?
Oh, on saniye. Müebbet.
Kanka bunu ver kanka, sal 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 fanları sal. Oh yedi iki sekiz abi, Ömer'den iyi oynuyorsun. Ya güzel.
dokuz iki yediyim kardeş yani.
kırk iki saniye sonra ultim gelecek.
Ah çiğ.
Ay Allah aşkına gel, ne yapacaksın ya? Oha.
Lan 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 çok güzel bekledi. Dur birleşmemiz lazım.
Kanka ama nasıl çektim adamı?
Geliyorum geliyorum beyler geliyorum.
Çok iyi. Kanka, kanka sakin. Gel ya, bir şey demedik.
Ölmeyin oğlum. Ertuğrul main olacağım.
West'e girip Türklerin gücünü mü göstersek ya?
Kanka West'te bugün dershane varmış, tamam oyuna girdim, dershane olduğunu görüp çıktım oyundan.
West'te bugün dershane varmış.
Ceza yedim ya.
Harbi mi kanka, Allah affetsin.
Ama lan yok ciddi bitirdim
Aha.
Hop Lilia, Lilia
oyunu.
Aa bu.
geliyor. Yandan Lilia geliyor.
Lilia verdi verdi verdi.
Gelsin gelsin oğlum, ben çok güçlüyüm, ben çok güçlüyüm beyler. İzleyin
Ben de güç.
Ben daha hızlıyım.
hareketi izleyin. Bak bilemedim.
<laughs> Adam direkt flash'ı koydu.
Kanka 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 gel gel.
Beyler daha giriyorum beyler daha giriyorum.
Kanka ben ondan hızlıyım baksana kanka.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan gelin gelin güçlüyüm ben güçlüyüm. Oğlum bana güvenin artık.
Kanka öldüm ya Ömer ya.
Recep sattı kanka ondan.
Ne sattım oğlum? Kule altı kestim bildiğin herifleri.
Nerede? Nerede?
Hey, adam tutturdu la. Adam güzel oynuyor ha.
Bak iki kişi ölmüş mü? Keselim.
Aa çıktı ya.
Ama
Ne yapıyorsun oğlum? Aa ölmeyeyim inşallah. Hayır.
geldim orada Rengar'a kovalayın.
O ölmedim. Adam tutuştur attı lan.
Ömer o W ne kanka?
Neyse ben base atayım. Adamlar F F verdi arkadaşlar. Prototip Heptaş Pike'lı adamlar F F verdirdik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ömer'in kanalına lütfen gidip selam yazmayı unutmayın benden. Hani kalbimi kırarsınız yapmazsanız.
Selam.
Allah'a emanet olun. Bay bay.